Merhabalar. Bugün size Fluke'un modüllerinden bahsedeceğim. Hangi modüller var? A3000 serisi akım modülleri, V3000 serisi gerilim modülleri ve T3000 sıcaklık modülü. <clears throat> Ne işe yarıyor bu modüller? Bu modüller yalnız başına, tek başına ölçüm alıp özellikle logging yapabildikleri gibi Fluke'un 3000 FC modelinden de bağlantı kurabiliyorsunuz. Fluke 3000 FC multimetrede bu modüllerden 10 tane bağlayabiliyorsunuz. Ve multimetrenin üzerinde de ölçülen değerleri görüntüleyebiliyorsunuz. Ne işinize yarar böyle bir şey? Bunun 3 tanesini bir klemens grubuna panoda bağladınız. Panonun malum kapakları açıldığında gerilim kesildi. Ama siz akımları takip etmek istiyorsunuz. Açtınız panonun kapağını. Ondan sonra bunları bağladınız. Panonun kapaklarını tekrar kapattınız. Güvenli bir mesafeden 3000 FC ile bu aletten verileri toplayıp multimetrenin üzerinde de görüntüleyebiliyorsunuz. İşlemler bu kadar hızlı ve pratik. Burada da Fluke Connect'i kullanıp verilerinizi aktarma imkanınız var. Hatta bu A3000 FC'de inrush akımını dahi takip edebiliyorsunuz. Detaylar Fluke'un web sitesinde mevcut. Oradan da modelleri takip edebilirsiniz.